İyi akşamlar hepinize. Ee, öncelikle e, oyuncularımı mücadelelerinden ötürü tebrik ederek başlamak istiyorum sözlerime. Ee, maçın neredeyse tamamını yenik durumda oynamalarına rağmen e, önde oynamaya çalıştılar, baskı yaptılar, mücadele ettiler. E, pozisyona da girdiler. E, bundan dolayı da onları e, tebrik ediyorum. İstediğimiz sonucu elde edemesek de e, gelecek adına benim için e, iyi bir şey bu. E, maçla ilgili e, teknik anlamda söyleyebileceğim şeyler, e, tabii e, maça her ne kadar uzun zamandır kendi evimizde yenilmiyor olsak da e, bir şekilde maça başlangıçlarımız e, biraz düşük oluyor. E, agresiflik olarak en azından. Yine böyle başladık maça. E, orada da zaten hemen e, cezalandırıldık. Kornerden yemiş olduğumuz gol e, bizi biraz sarssa da yine de e, oyunumuzu e, fazlasıyla bozmadı. E, tekrar oyuna döndük, pozisyonlara girdik, e, goller kaçırdık, fazlasıyla korner kullandık. E, en nihayetinde golü de bulabilirdik. Bütün maç bu senaryo böyle devam etti. E, biz skor ala- alabilmek için, puan ya da puanlar kazanabilmek için elimizde e, hücum olarak ne varsa, ne yapabilirsek e, doğru bir şekilde kullanmaya çalıştık. Hepsini sahaya sürdüğümüz anlarda da e, birkaç tane e, kontra ataktan, geçişten e, pozisyon verdik. E, buna rağmen dediğim gibi biz bugün e, son final paslarında başarılı olamadık ve e, gol atamadık. Bu yüzden de maçı kaybettik. E, iki takımı da mücadelelerinden ötürü tebrik etmek istiyorum.